Böylece markayı yeni bir yola sokmuş oluyoruz. Hedef kitlemiz aynı kalıyor. Eski müşterilerimizi elde tutarken aynı zamanda yeni nesillerle markayı tanıştırmış oluyoruz. Eğer onay verirseniz derhal reklam kampanyasını başlatabiliriz.
Bir hafta içinde billboardlar, 2 hafta içinde de reklam filmi hazır olur.
Oldukça iyi hazırlanmışsınız. Böyle kısa sürede böyle zengin bir çalışma.
Yalnızca en iyi müşterilerimiz için.
Tebrik ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.
Akşam yemekte beraberiz, unutmayın.
Tabii ki.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Oğlum işimiz bitti. Niye dönmüyoruz lan ilk uçakla?
Olmaz. Hayır, çok ısrar ediyorlar. Kalmak zorundayız.
Ya hem bir gece abi ne çıkar bundan?
Yıkama yağlama da son nokta. Yeşim. Yalnızca özel müşterilerimiz için.
Ya Ali ya. Ya bu kadar önemli bir müşteriyi bağlamışız. Yani sevineceğin yerde aşk olsun.
Evet dostum bak burnumuzdan getirme bizim. Çok güzel bir iş bağladın. Patronların dibi düşecek ya düşünsene. Hadi tebrik ediyorum seni gel.
Ben de istedim, ben de. Çok büyük bir iş başardın.
Ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz oğlum? Ben vurup kafayı yatacağım vallahi.
Olmaz öyle şey. Bu otelin spası çok meşhur. Hem bir iki saatlik boşluğumuz var. Hem sen biraz rahatlarsın, gevşersin.
Tabii abi düşünsene. Bak bazen bir masaj ne bileyim bir sauna, bir spa uykudan daha iyi gelir inan bana. Gel hadi.
Hadi hadi yürü.
İşlem tamam abi. Fotoğraflar elimde. Üzerlerinde biraz çalışacağım bu gece. Yarın gönderirim.
Güzel. Duruşma Perşembe günü. Yarın akşam burada ol. Tanık olarak çıkacaksın mahkemeye.
Tamamdır. Ha Salih abi. Biraz para çıkarsın hesaba. Masrafımız oldu da.
Yarın yollarım bir miktar. Avans olarak. Gerisini burada hallederiz.
Eyvallah abi.
Bittim yorgunluktan ama topladık işi. Yarın ilk uçakta oradayım.
İyi gel bakalım. Mehmetcan ne yapsın? Hesapta yemek yiyor karşımda.
Ya ben de konuşacağım baba, baba.
Ne oluyor ya? Sen önce önündeki sebzeleri bitir. Yedin mi yemeğini? Hayır.
Tamam.
Alo.
Ne yapıyor bizim oğlan?
Ne yapsın? Şımarıyor karşımda. Özledi seni.
Peki sen? Sen özledin mi beni?
Bilmem.
Dönünce duruşma var.
Evet var.
Kararını verdin mi?
Bilmiyorum.
Ha iyi. Yani kararsız kalman kötü bir karar vermenden iyi diyorum. Sinem. Dönünce bir akşam yemeğe çıkalım. Sana söylemek istediğim şeyler var. Yani anlatmak isteyip anlatamadığım falan. Ha Mehmetcan'ı da alırız. Ya da baş başa çıkarız istersen. Bence buna ikimizin de ihtiyacı var.
Olur. Yani olabilir. Sen hele bir gel de konuşuruz.
Tamam, hoşça kal.
Görüşürüz.
Anne, niye gülüyorsun?
Gülüyor muyum?
Evet, gülüyorsun.
Sen önüne bak hadi. Sebzeni bitir önce. Ne gülüyorsun be? Bakma öyle hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.